Gelene, gelene, gelene. Sayın Cumhurbaşkanımızın eşi Emine Erdoğan hanımefendi himayesinde Bakanlığımız ve Kültür Bakanlığı işbirliğinde bir proje başlatıldı. Kütüphanesiz Okul Kalmayacak diye. Ve bu çerçevede ilimizde de bizim kırk yedi bin altı yüz öğrencinin tamamının kitaplara ulaşabileceği, tamamının e, kitaplar demeyelim artık, cıvıl cıvıl e, ve güncel eserlere ulaşabileceği, içerisinde yaşam şartlarının oluştuğu, zevkle oturabilecekleri e, mekanlar oluşturmak için biz de kollarımızı sıvadık. E, ve şu an için ilimizde kırk beş okulumuzda mevcutunda kütüphanesi bulunmayan kırk beş okulumuzun kütüphanesini kuruyoruz. Hummalı bir çalışmamız var. Bunun yanında da toplamda iki yüz otuz altı okulumuzun e, kütüphanelerini iyileştiriyoruz, zenginleştiriyoruz, renklendiriyoruz ve çocukların daha e, böyle müreffeh bir ortamda kitap okuyabilecekleri, daha huzurlu e, okuya, kitap okuyabilecekleri mekanlar oluşturmaya çalışıyoruz. Bu şu an e, bütün Türkiye'de olduğu gibi Kırıkkale'mizde de bunu biz yürütüyoruz. Tüm başta Sayın Valimizin çok ciddi bir desteği var. Kırıkkaleli vatandaşımızın, hayırseverlerimizin desteği var. Ee, öğretmenlerimiz, öğrencilerimiz el birliği içerisinde biz Kırıkkale'de kütüphanesiz okul kalmayacak. Şimdi e, dikkat ederseniz burada e, bilgisayarlarımız var, e, internet erişimimiz var, güncel eserlere, dergilere, gaz-, güncel gazetelere ulaşabiliyor çocuklarımız.
Arkadaşlar bize istediğiniz.